Biz ikiye ayrılalım. Teyzenin olduğu yere geçin.
Sessiz ol.
Susun. Çok büyük risk alınıyor. Duvar açıldı ya. Yavaş! Yavaş! Sallanıyor. Yavaş! Yavaş yavaş yavaş! Yavaş! Bir sonraki noktaya mı geçeceğiz?
Telefon şarjda mı?
Biz ikiye ayrılalım. Siz o şeye teyzenin olduğu yere geçin. Ha? Geliyoruz. Tamam sakin. Bu tarafa gelin. Hepiniz hepiniz bu tarafa gelin. Özkan şeye geçsin. Teyzenin konumuna geçsin. Biz içeri girelim.
Sessiz ol.
Susun.
Osman, Kemal. Ufuk Hoca. Yan tarafta bir tane duvar açık bak. Bana beni bir görün.
Tamam görüyoruz seni.
Üç farklı yerden girelim şuraya. Yan taraf var ya, yan taraftaki eşyaları açın. Bak. Ufuk.
Buradayım.
Şuradaki kolonun dibinden ışık giriyor içeriye.
Balkon düşme riski var ama bak bu balkon düşme riski var.
Yan yatmış bak.
Balkon düşecek.
Tamam elleme elleme. Jeneratörü aç.
Jeneratör.
Selim aç canım.
Şu anda içeride öyle hassas bir çalışma yürütülüyor ki temelinden kopmuş bu iki katlı binanın içerisine hiltiyle alt kat indirmeye çalışılıyor. Çok büyük risk. Çok büyük risk alınıyor.
Ayşe'nin üstünde hangi renk elbise vardı? Geceliği hangi renk?
Çocuğun akrabası nerede? Siyah beyaz kazak var mıydı? Çizgili.
Şuradan bir kişi girmeyi deniyor. Yukarıdan da bir yandan kazılıyor. Bir kişi de aşağıdan girmeyi deniyor ama şimdi bir şey tespit edildi. Duvar üstten açılmış. Her an bu şekilde aşağıya yatabilir. Dolayısıyla bu alan çok tehlikeli. Abi. Duvar açıldı ya. Gerçekten çok tehlikeli.
Buradaki her bir çalışma riski daha da artırıyor. Şimdi WhatsApp grubuna bir mesaj daha geldi. Kaymakamlığın oradaki derenin kenarında sosyete pazarının tersine üst ses alanı yardıma ihtiyaç var. Burada bir çalışma sürüyor. Her tarafa yetişilmeye çalışılıyor. Zamana karşı yarışılıyor açıkçası.
O sarı ne? Tamam çok iyi. O saçlar. Tamam. Tamam. Güzel. O değil tamam.
Tamam o şap, şapkaymış çok şükür.
Yavaş! Yavaş! Sallanıyor! Yavaş! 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 Yavaş!
Ama bura riskli. Ya şey makine çalışıyor. Sallandık ister istemez bura riskli çünkü kolon yok.
Biz de betonu aldık önümüze.
Kolon yok.
Malzememiz almış hiç olmaz canlılar lazım bize.
Nerede var?
Araba arkada varmış. Bir ekip beraber çalışıyoruz. Aynen.
Sağlam bir korku atlattık.
Kızımız da bulsaydık da böyle
Evet. Görüntü yok mu abi içeride?
Yok abi ses yok. Yok kaçtı kaçtı.
Evet.
En ufak bir ses duysak ufak bir ses yok abi. Termalde ısı algılı da vefat edince uzunca bir süre ısı kalıyor ya. Bunun için yapacağımız bir şey yok. Nokta nokta kazıyoruz.
Hı hı. O termalin tam gösterdiği yeri kazdınız mı abi?
Tabii canım iki üç farklı yeri de kazdık.
Bir sonraki noktaya mı geçeceğiz?
Öyle abi. Güzel.